Kedi çocuk hadi havuza gelsene. Geliyorum çocuklar. <laughs> Dikkat et baykuş kız, ıslanabilirsin. Hop. <laughs> Su çok güzel. <laughs> Demek pijamaskeliler havuz keyfi yapıyorlar. Ama ben onların keyfini nasıl bozacağımı biliyorum. <laughs> İşte bu yeni buluşumla. Bu benim turbo hidro bulutum. <laughs> Şimdi yeni buluşuma tanık olacaksınız. <laughs> Hadi git bakalım Bulut. Adresi kodladım. <laughs> Yuhuu! Çocuklar hadi siz de gelin. Hayır, biz güneşleniyoruz. Aa, güneş nereye gitti böyle? Hey, neler oluyor? Aa, yağmur da nereden geldi böyle? Olamaz. <laughs> Planım işe yaradı. Bu buluşum mükemmel. <laughs> Pijamaskelilerin eğlencesini bozdum işte. <laughs> Arkadaşlar gördüm. Bu Romeo'nun işiydi. O zaman onu yakalayalım. Hadi kedi çocuk gel. Arkadaşlar Romeo'nun göle doğru gittiğini gördüm. Hadi onu takip edelim. Bu sefer beni yakalayamayacaklar. Çünkü çok iyi bir kaçış planı yaptım. Teknem nerede? Ah, işte orada. Hoppa! <laughs> Olamaz. Romeo tekneye binmiş kaçıyor. <laughs> Çocuklar, ben onu yakalamaya çalışacağım. Baykuş kıza yardım etmeliyiz. Ama burada başka tekne yok. Nasıl suya gireceğiz? Kertenkele, benim bir fikrim var. Şunu sökmeme yardım et. Romeo, çabuk tekneyi durdur. Seni uyarıyorum. Yoksa kötü şeyler olacak. Ne? Sen mi beni uyarıyorsun? Ama sen tek başınasın. <laughs> Kedi çocuk, ne yapacağımızı hala anlayamadım. Birazdan göreceksin kertenkele. Bana güven. Hazır mısın kertenkele? 3 deyince atlıyoruz. 1, 2, 3. Vay be kedi çocuk. Suyun altındayız. Ama yürüyebiliyoruz ve bu şeyin içinde hava var. Bu mükemmel. <laughs> Kertenkele, Romeo geliyor. Kapaktan kurtulacağız. Yüzeye çıkmaya hazır ol. <laughs> Hadi kedi çocuk, tekneye tırman. Geliyorum. İşte gördün mü? Planımız işe yaradı. <laughs> Ah, şu pijamaskeliler planımı yine bozdular. Olamaz.